Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, gözlüklerim nasıl? Gözlüklerim şekil, önümden çekil. Gözlüklerim şekil, önümden çekil ulan. Harbiden kafaya vurduk birader. Ahaha. Gülersem cebin doların 14. bölüme hoş geldiniz dostlarım. Eğer ki gülersem tam tamına 4 gram altın kazanacaksınız. Evet, yanlış duymadınız. Bunun dışında gülsem de gülmesem de yapacağım çok güzel bir şey var sizlere. Zaten bunu söylemiştim. Sponsorumun bana göndereceği arkadaşlar koltuktan iki tane de takipçilerime veriyorum. Normalde bir tane verecektim. Bir tanesini de kendi cebimden aldım lan.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan, acele. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllardır tanıyorum. Parayla bu sevgiyi gönlüme satın alamazsın. Duygular alamam. Adam bir defa kalbimize girmiş kardeşim.
Tek yapmanız gereken beğenmek, yorum atmak ve abone olmak. Ama 50.000 like'ın altına kalırsa gerçekten şunu söylüyorum. İkinci koltuk konusunda birazcık endişelerim var. Yani o yüzden beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdiden iyi seyirler. Beğenmeyi unutmayın.
Pardon Gamze.
Saattir kedi arıyorum bak, tam 2 saattir kedi arıyorum. Bak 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 bak, çakala bak. Gel buraya lan, ne yapıyorsun sen orada, çakal saklambaç oynuyorsun.
What the?
Müthiş. Ah ah ah. O son anda be. <laughs> Tuğçe o nasıl bir düşüş?
20 kişi çalındıktan sonra tam şut çekecekken hoca hadisi çaldı diye seslenmiştir.
En aşağıyı gördüm. Neymar hocam oynatsana. Gerizekalı mal hoca. Ahmak hoca. Kaleciyle baş başayım hoca, senin beynin nerede?
9 yaşında oyundaki sevgilimden ayrılmışımdır.
Sen aşklar anlamaz bilmez. Vallahi sen ağlamaz zaten. Ben atmayın yaşında. Seni severim.
Şarkıda ne diyor?
Sana Efe'nin selamı var. Hangi Efe'nin? Künefe'nin.
Ben birinden hoşlanıyorum ama söyleyemiyorum.
Saçmalama ya. İkimiz de olgun insanlarız. Belki o da seni seviyor.
Ne yani? Direkt söyleyeyim mi?
Söylemezsen darılırım. Abla bari sen bunlar gibi olma ya.
Bizim neyimiz var pardon?
Sınava son gün kala Tonguç izlerken Tonguç yaptığı şakalara delileniş şeklim.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Tonguç'un osuruk şakasına karşı benim tavrım değil mi? Hasbinallah. Vallahi bu buraya vuracağım şimdi ha.
Oh man. Discord, Instagram karışık yollayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Instagram'dan da bazı videolar gelmiş. Onlara bakacağım.
Un video más para perder el tiempo, mi gente. Empecemos.
Oh man. Üzücü bir video ha. Don Polio.
Baba, 5 milyar verir misin? Bana lazımdır. Ne yapacaksın oğlum parayı? Baba, tatile gideceğim, arkadaşlarımla zaman geçireceğim. Tamam oğlum, al bu 5000 liraya git. Bir hafta sonra gel, tamam mı? Tamam baba. Nasıl geçti tatilin oğlum?
What the? Ah, stop! Kivili oralet arıyor mu?
Üşüdün mü?
Ellerim üşüdü.
Kalkalım istersen.
Yo, hava güzel.
Olur.
Tutmak mı istiyorsun?
What the? Taklitler.
Selfie çektiğiniz kadar besmele çekseydiniz cennetliktiniz, cennetlik.
Değişik bir video çekti. TikTok'ta cadılar
What the? Yeah. Bu strese girdim. Ne biçim videolar gönderiyorsunuz ya?
Kazanamayacak olanlar arabadan insin. Beni tanımadan diyor ne kadar zalimsin.
Kurbanda hiç yardım etmeyen amca dayılarımın kavurmada ortaya çıkış şekli.
Ne yapıyorsun Ramiz Karaeski o.
Bela mı arıyorsun? Burası sağmacılar değil. Burada benim borum öter.
Ne yapıyorsun Ramiz Karaeski o.
Geçiş çok iyi birader, ona biraz keyiflendim. Bir de bu benim izlediğimde daha kalitesiz bir görsel. 144 pikseldi bu. Böyle görününce daha iyi hoşuma gitti.
Almanya, Ukrayna. Sen çevir. Gülürsen orada durup. Bas onu çık bayrağa. Şu.
If I make this shot, you gotta be my girlfriend. If I make this shot, you gotta be my girlfriend.
If I make this shot, you gotta be my girlfriend.
O ananas senin var ya ben. Ya ben bunu daha önce de yemişimdir, bir daha yemişimdir. Ha. Öyle şeyleri yaşıyor musunuz? Bak bildiğim şeyden nasıl korkabiliyorsun bilmiyorum.
Forget everything you know.
Bildiğiniz her şeyi unutun.
Forget everything you know. Forget everything you know.
Bildiği her şeyi unutuyor aga, nefes almayı falan unutuyor bak. Oğlum bu ne böyle? Pantolon Nike giymiş. Çok, dünyada gördüm en iyi Spider, gerçek Spider-Man birader işte hayata karışmış. Oh yeah Spider-Man. Hey yo. What's up babe? Maydanoz dönününde Transformers'ta Batman neden dans ediyor? Perşembe günleri Beşiktaş maydanozu. Allah'ım. Daha demin içimden dedim ki bundan daha saçma bir şey göremem herhalde dedikten sonra maydanozun önünde Transformers'ta Batman'i gördüm birader. Allah'ım arkadaki şarkıya bak bir de.
Ben Slenderman, seni kandırdım.
Ha? Bir açık belki de koştu. Arkadaşlar akşam da oluyor. Bu Slenderman'ın hikayesini okuduğumda akşam oluyormuş demek. Ben niye okudum ya?
Ben Slenderman, seni kandırdım.
Ha?
Ben Slenderman seni kandırdım. Akşam oluyor. Akşam oluyor. Demek niye ben okudum ya? Arkadaki adama bakın bir de.
Bir açık belki de koştu. Arkadaşlar akşam da oluyor.
Şimdi Recep İvedik. Dokunmayın bana kardeş. Ben adam kardeş. Sorun ne kardeş? Bırak mı? Ha?
Mất trí nhớ tạm thời luôn, giờ. Khi mà mất trí nhớ tạm thời luôn, giờ.
Roblox'ta bir oyun var. Oyunda Roblox, Roblox yani Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın.
Yükseklikten içine giriyorsunuz. Sonra kendinizi kuğu gibi süzülerek yavaşça yerde buluyorsunuz. İşte.
What the? Oh, bu nasıl bir kuğu birader? Gergedanın f***inden çıkıp tövbe estağfurullah. Ay asla kuğu gibi değil bu arada. Bir tane gergedan doğum falan izleyin arkadaşlar. Orada böyle Ah, no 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 no.
Anlamazdın.
Anlamazdın. Kadere de inanmazdın. Bu ne birader, bana kim gönder? Bulacağım bak bunu gönder. Ya.
Arkadaşlar bu bannerlar ne? Arkadaşlar bu bannerlar.
Sen ne yapıyorsun birader Allah aşkına ya? Ağzımıza s**tın ya. Ağzımıza bıraktın ya. Kim hazırladı lan bunu?
Bekle. Kimsin sen?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
İki tane Bounty, bir tane Snickers, iyi, bir tane Biskot Faralı, bir tane Doritos çubuğu. Thank you.
LoL oynayanlar diyen bir şey soracağım.
Selam Nur. Üstüne tıkladığımda dereceni göremiyorum. Belli ki düşük elo'dasın. Eminim ki takımına hep kötü adamlar geldiği için öyledesin.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın. Acı da hissetmeyin. İnsanlar biz aynıyız. Türkiye'li ki yanı Konyalı Amerika.
Kralına meyve veren insan. Bu ne birader böyle?
Madem bunu içelim diye yaptınız, neden içmeyelim diye elinizden geleni de yaptınız? Tanrım, ne bu? Nedir, ne bu, ne?
Al bismillah. Görmedim, kusura bakma. Al.
Oo, adamın kafasına döktün. Oo. O
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın.
Ne varmış?
Dayanabilirsen.
Sonunda çıkardı ses neydi öyle?
Öyle mi? Burnumuz zurna gibi, öbürü de zurna gibi. <laughs> Burnu büyük olanı biliyorsun. Aynen.
Amen.
Un video más para perder el tiempo, mi gente. ¿Y qué maldito filtro es este ahora con la cabeza para abajo? Espérate, que está al revés el celular ahí. Ahí. Ahí.
What the hell?
Ahora sí.
Bu ne oğlum?
Nos fuimos, mi gente. Un video más para perder el tiempo, mi gente.
İnanamıyorum, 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 inanamıyorum. What the hell? Kankamla pasta yemek için gittiğimiz düğünde ayıp olmasın diye 2 dakika halay çekerken kameraman bize doğru yaklaşmıştır. Arkadaşımla kolasına maç atarken Muhammed Salah'la son dakika gol atıp öne geçerken yaptığım ufak çaplı gol sevinci. Sempatuco'ya like atın. Bravo! Bravo! Bu arada bu sahne gerçekten tatsızdı.
Beni yenemezsin.
Saplar geçerim.
Köşeye geç ve ağla.
İzledik mi bu videoyu biz sanki?
<laughs> İşte bu.
Adam öldürdü.
Lan tam ağlayacaktım. İşte bu. Şimdi ağlayabilirsin abi. Lan üşenmeyeceğim.
Ya bazı videolar vardır abi. Ben bunu izlemiştim ama şimdi hatırladım ama yani yine iyi ya. Bu videoyu izledik abi, tamam mı? Oğlum tuvalete neden teneffüse gitmedin? Teneffüse tuvalet. Yine izleyeceğim yani. Ben bu videoyu her gördüğümde izleyeceğim. Bak çok mutlu bak osuruk sesinden bak. Gerçekten bu yaşandı mesela. Ben mesela tuvalete gittiğinizi düşün. Yan tuvalete osuruk sesi gelince böyle bir şey olmuyorsunuz mu birader? Hani yani tuvalette olsa şaşkınlık içerisine giriyorsunuz. Ne oluyor? Hoca konuşanın sözlüsüne 20 vereceğim. O sırada sözlüsü 10 olan çocuk. Çocuklar buraya oturun. O sırada ismi buraya olan çocuk. Arkadaşlar burayı boşaltın. O sırada ismi buraya olan çocuk. Teneffüste okul zilinin çaldığını duymayıp sınıftaki çocuk çabuk gelin zil çaldı. Hoca sinirlendi dedikten sonra bizim okul kamerasına yansıyan görüntülerimiz. Hoca bana çok fazla konu tekrar yaparsan sınav sonuçlarını düzeltebilirsin dedikten sonra 100. kez aynı konuyu tekrar edip o sırada hiçbir şey anlamayan beynim.
Bak işte benim efsane videolarım aga bunlar. O evladı fizikçinin sınavına son saat kala Tonguç izlerken Tonguç'un osuruk şakasına maruz kalınca benim mental sağlık.
Ne oldu?
What the? O ne dedi öyle ya? Abi mezarlıcıya karşılaşsan hilesin diye bildirir.
Valla bu yoruma harbiden güldüm. Önceden gittim köşede şurada güldüm. Tekrar buraya geldim. Şimdi normale döndüm. Takip edip like atmayı unutmayın.
Oğlum bak, kıza WhatsApp'tan sesli mesaj yollayacağım, sesini çıkarma.
Tamam yolla, vallahi bir şey demeyeceğim. Ben de arkadaşla Starbucks'ta falan takılıyorum ya. Yalan kız yalan, evdeyik. Mustafa da aynı osturdu hatta.
Skip, skip. But when does this game get good?
Billurtus. Billur'dan gelen lezzet. Gençler, arabada sadece bir kişilik yer var ama biz iki kişiyiz. My Little Pony and the Pony. Aa!
Takmış koluna elin amına mavi. Asi masi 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 asabi asabi patladı.
7 yaşındaki Ege'ye sorulan Messi mi Ronaldo mu sorusuna karşı Ege'nin performansı. Mbappe! Kylian Mbappe! Oğlum bu ne göt var burada ya. Adam bana göt atmış ya, yeter ya! Yeter! Ya! Biraz izleyeyim bakayım. Nedir ya? Ben pidelerimi beklerken pidecinin bana hazırladığı performans. Abi şu an yoğunluktan dolayı gelemiyoruz ya, kusura bakmayın. O sırada pideci. Düşünsene başkan tuvalete bir yürüyorum, pideci dans ediyor böyle. Ananı satayım var ya, hem o utanır hem sen utanırsın. Değişik bir an olur yani, gerçekten yaşamak istemem. Tamam. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 50.000 like geçerse çok ama çok sevinirim. Biliyorsunuz sandalye sözüm hala geçerli.